Arkadaşlar hepinize selamlar Mobil Çağlar kanalından. Şimdi bugün Honor of Kings e, oyununu deneyeceğiz. Hemen bakalım. Normale gir diye ısrar ediyor ama dereceliye girelim biz. Denemeden önce tabii bir iki karaktere baktık nasıl olduğuna oyunun. Odaya gir diyelim. Bazı karakterler tamamen Mobile Legends'le aynı olmuş. Mesela Angela karakteri var. Ee, mobilde Mobile Legends'te destek olarak kullanılıyor da burada e, o karakter tamamen büyücü olarak kullanılıyor. Karşılaşma bul diyelim. Evet, şu an bir tane buldum. Oyunu oynayanlar da var yani, hani yok da değil. Kalabalık da bir oyun. Eşleşmeler çabuk oluyor. Şöyle gene biz Angela karakterini alalım. Koridor gösterebiliyorsunuz buradan da. Gayet de güzel efektler de varmış burada. Buralardan da seçebiliyorsunuz. Rastgele diyelim. Kendisi seçsin. Evet, maça başlayacağız sanırım. Almaya başladı artık. Evet arkadaşlar, video hazır, e, oyun başlıyorken de <laughs> sizden ricam aşağıda abone ol butonu var. Ona bir basın ya. Bir destek olalım kanala.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Evet.
Düşman minyonların gelmesine beş saniye.
Şöyle göstereyim.
Tüm kahramanlar savaşa!
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
İlk kan. Bir düşmanı katlettin. Güzel katletme.
Mezarına toprak atarım.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Beni kışkırttığın için pişman oradan.
Ah be.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Bir yerde bir şey var ama şunu çözemedim. Sanırım bu karakter mi kullanıyor? Ne oluyor? Onu çözemedim daha.
Büyü benim keyfim için var.
Bu da gelmiyor yanıma. Gelse vuracağım da. Arkadaşlar bu bir de birazdan ultisini göreceksiniz bu Angel'ın. Bu Angela'nın ultisi bizim Gord'la, Mobile Legends'teki Gord'la aynı. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Kule arkasında can var arkadaşlar.
Tam isabet.
Bakın burada can alabiliyorsunuz otomatikman.
Buraya dayak atmaya geldim.
Bir dost katledildi.
Ha, evet. Kule bizi o yönden destekliyormuş. Evet, gördüm seni.
Ez onları.
Tabii ultiyi tam tutturamadık.
Bir düşmanı katletti.
Ama sonuç olarak öldürdük. Şimdi karşıdakilerin bot mu olup olmadığını gerçekten ee, bilmiyorum. Anlamak da kolay mı olur, zor mu olur onu da çözemedim ama yani sıralı diye girdik biz ama hani bot sıralı bilmiyorum, verir mi vermez mi?
Seriye bağladı.
Ya benim koridorumdan gelip de
Tiran ve derebeyi doğdu.
kill alıyorsunuz. Ayıp.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
Şu kalp.
Hemen çık oradan. Aman vermiyor. Bir düşman katledildi.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Ya şu kitle kontrolü, karakter kitleme yok herhalde bunda da. Onu bir halledebilirsem.
Durmak bilmez.
Mezarına toprak atarım.
Katledildi.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Ne kombosu çok fena.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
iki bir üç yapıyorsunuz, adam ölüyor zaten.
Sınır tanımıyor.
Yeter ki kasılsın. <laughs> iki bir üç yapıyorsun, gidiyor karşıdaki adam.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Ya çok basit de olmuş diyebilirsiniz ama bunlardaki kaplumbağayla ejder mi ki burada? Ejder herhalde. Bakalım, bu daha çıkmamış.
Büyü benim keyfim için var.
Diğer taraftakilere bakalım.
Bir düşman katledildi. Efsanevi.
Bende kaldı ama. <laughs> Evet.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Gördüğünüz gibi buradaki arkadaş da <laughs> tamam, sakin ol, atak yapmayacağım.
Seriye bağladı.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Evet.
İşaretçi konumuna saldır. Yerle bir etti.
Acaba tanka iki üç bir işe yarar mı? Deneyelim.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Efsanevi. İkide iki.
Mezarına toprak atarım.
İkisi de bende kaldı. <laughs>
Hükmüne son.
Kendi aralarında da savaşıyorlar.
Bir düşman katledildi.
Savaşmıyorlar değil.
Tam isabet.
Ne bileyim ya, bakalım belki de
Takımın
Buraya dayak
hani
kuleyi yerle bir etti.
atmaya geldim.
lig olarak en düşük lig olduğundan ötürüdür diye düşünüyorum. Belki bir iki lig yükseldim mi hani olayın rengi değişebilir. Bakalım. Bu da benim peşimi bir türlü bırakmıyor zaten.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Efsanevi.
Yazık oldu ama.
Mezarına toprak atarım.
Tanka bile iki üç bir yapıyorsun ya. Vay anam vay.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Tüh. Önümdeki minyonu tamamen unutaraktan iki üç kill yapmaya kalktım.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Evet, şuradaki maviye bakalım. Adamların mavisi bu şekilde. Burada gene bir canavar var.
Tanımaz.
Bir düşman katledildi.
Büyü benim keyfim için var.
Bir düşman katledildi. Seriye bağladı. Bir düşman katledildi.
Kendi çabuk.
Hemen çık oradan.
Şimdi bu canavar ne ayak? Ben bunu çözemedim. İlkel bağ diyor.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Sanırım bunu ben çıkartmadım. Başkası çıkarttı.
Tam isabet.
Bana gönderdi. Öyle mi oluyor?
Buraya dayak atmaya geldim.
Herhalde.
Aha! İşte şimdi başın belada.
Efsanevi. Güzel katletme.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Aman vermiyor. İkide iki.
Bu vahşi
İkide
Mezarına toprak
falan yok
iki.
atarım.
herhalde ya.
Suratlarına alev topu yiyene kadar.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ha, maymun varmış şurada bir tane.
Derebeyi ve tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor. Efsanevi. Bir dost katledildi.
Mezarına toprak atarım. Büyü benim keyfim için var.
Bir dost katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. İkide iki. Üçte üç.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Efsanevi. Güzel katletme.
Mezarına toprak atarım. Beni kızdırdığın için pişman olacaksın. Ezikler, size yazıklar olsun.
Efsanevi.
Mezarına toprak atarım. Büyü benim keyfim için var. Hadi.
Efsanevi. Güzel katletme. Tümüyle son. İkide iki.
Aha! İşte şimdi başın belada.
Bir düşman katledildi. Düşman seriye bağladı. Efsanevi. Bir dost katledildi.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
İşaretçi konumuna saldır. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Efsanevi. Güzel katletme.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim. Ez onları.
Efsanevi.
Aha!
İkide iki.
Şimdi başın belada.
Bir düşman katledildi. Daha yeni ısınıyordum. Üçte üç.
Mezarına toprak atarım.
Bir düşman katledildi. Katliam.
Evet arkadaşlar, harika bir maç oldu gördüğünüz gibi. Bunların devamı gelecek. Böyle maçlar istiyorsanız lütfen abone olmaya devam edin.
Zafer.
Her türlü oyunu test edeceğiz, deneyeceğiz. Bakalım bundan sonraki videolarda neler olacak. Takipte kalın.